Hayat bazen üstüne üstüne gelir. O anlarda ya pes edersin ya da daha güçlü bir hamleyle hayata karşılık verirsin. Gerçek değişim seçeneklerin bittiği yerde başlar ve tabii ki bugünün kurallarıyla yarını inşa edemezsin. Geçmişin ticaret anlayışı çok farklıydı. Yani büyük risk al, büyük yatırım yap derdi ama artık o dönem bitti. Merhaba. Yavuz Bağcı ben, 52 yaşındayım. İzmir Urla'da yaşıyorum. İnsan vücudunun 8 temel sistemini destekleyen maddelerin, gıda maddelerinin global ölçekte dağıtım işini yapıyorum. Risk almadan, küçük adımlarla büyük sonuçlar almak mümkün. Bizim işimizde ne oldu biliyor musun? Yani ürünleri biz değil, aslında müşterilerimiz sattı bugüne kadar. Bu bir mucizeydi bizim işimizde. Bir ürünü eğer müşteri satıyorsa o işin sırtı yere gelmez. Şunu unutma. En büyük çıkışlar batışlardan sonra gelir genelde. Başarı, pazarlık kabul etmeyen bir şey. Sadece akıllı çalışmaya, çok çalışmaya ve çok terlemeye hazır olman gerekiyor hayatta bazen. Eğer hayatında yepyeni bir sayfa açmak istiyorsan eğer şu soruya cevap ver. Çok çalışmaya, çok terlemeye hazır mısın? Eğer yanıt evetse bana özelden mesaj at. Önce bir tanışalım. Ondan sonrası nasip diyeceğiz artık.